Merhaba hanımlar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Özellikle düz renk yazmalarınıza düz bir oya istiyorsanız bu oyayı kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Gayet zarif, hoş bir model olacak arkadaşlar. Hanımlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Canan İğne Oyaları Instagram sayfasından da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da yüklediğim videoların fotoğraflarını paylaşıyorum. Oradan da e, örnek alabilirsiniz hanımlar. Örneğimin yapım aşamalarını arkadaşlar, suni ipek kullanıyorum. Şöyle sarı rengim var. üç yüz dokuz numaralı iple e, yapacağız rengimiz, oyamızı. Özellikle bebek yüz örtülerinde de bu oyamızı kullanabilirsiniz. Gayet zarif oluyor. Hemen şimdi örneğimizin yapım aşamalarına geçelim. Hanımlar, ben her zamanki gibi ilk önce zürafamı yaptım. Eğer zürafa yapımında püf noktalarını istiyorsanız iki yüz sekizinci videomu izleyebilirsiniz. Orada zürafa yapımının bütün püf noktalarını paylaştım arkadaşlar. Oradan da faydalanabilirsiniz. Zürafa yapımından sonra arkadaşlar hemen bir tane zürafa yapıyorum. Örneğimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Geriye geliyorum. Bir sinek kanadı yapacağız arkadaşlar buraya. Hemen bir pırpır yapıyorum. Yuvamın içerisine küçük bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımın yaptıktan sonra üstüne ipimi geçiriyorum. Yukarıya ipimi aldım. Şimdi aşağıya iniyorum. Hafiften kavis verdikten sonra sıkıştırıyorum. Tekrardan yukarıya çıkıyorum. Dik bir şekilde örneğimi bakın dik bir şekilde çıkıyorum. Kavisli bir şekilde aşağı iniyorum arkadaşlar. Ve böylelikle dört tane düğümden oluşan yaprağımı yapacağım arkadaşlar. Tekrardan ipimi yukarıya doğru aldım. Tekrardan aşağıya yuvama iniyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız da bu örneği rahatlıkla yapabilirler hanımlar. Gayet kolay, güzel bir model. Tekrardan yukarıya yaptım. Bakın şöyle dört tane düğümden oluşan bir sinek kanadı yaptım. Şimdi tekrardan yuvama iniyorum. <clears throat> Yine hafiften kavis bırakarak birazcık daha küçültelim. Yaprağımı bitiriyorum. Ve hemen yine aynı yuvanın içerisine bir pırpır yapıyorum.
Bakın şöyle pırpırımın üzerine tekrardan ipimi düğümlüyorum. Ve bu yuvanın içerisine üç tane pırpır yapıyorum. bir, biraz daha küçültelim. iki, üç tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi zürafalarımdan bir, iki, üç, dördüncü zürafaya kadar geliyorum ve buraya hanımlar şöyle ipimi şöyle biraz gergin olacak şekilde bağlıyorum. Şöyle dik duracak arkadaşlar. Şöyle. Ben daha öncesinden sizler için yapmıştım. Videomun sonunda hepsini göstereceğim. İpimi bağladıktan sonra bir tane zürafa daha yapıyorum hanımlar. Şimdi tekrardan bir tane daha zürafa yapıyorum ve geriye geliyorum. Aralarında birer tane zürafa olacak şekilde örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine ipimi alıyorum ve sinek kanadımı, yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Benim dört zürafa arayla yaptım arkadaşlar örneğimi. Siz isterseniz zürafalarınızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Sizin beş olabilir, üç olabilir. Zürafa büyüklüğüne göre siz aradaki boşluğu ayarlayın. dört düğümden oluşacak yaprağım. Üçüncü düğümümü yaptım. Tekrardan kavis bırakarak aşağı doğru iniyorum. Son olarak dört tane yaptım ve son olarak aşağıya <clears throat> kavisli bir şekilde iniyorum. Hanımlar biliyorsunuz bebek yüzü yazmaları yapılıyor. Onlara da hafif oyalar tercih ediliyor. Bu oyayı da bu yazmalar için tercih edebilirsiniz. Hafif, kibar bir model. Küçük bir pırpır yapıyorum aynı yuvanın içerisine. Tekrardan pırpırımın içine giriyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum.
üç tane pırpır yapıyorum hanımlar. üç tane aynı boyda pırpırımı yapıyorum. Tekrardan bakın pırpırlarımı yaptım. Şöyle düzenliyorum. Örneğin bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört tane zürafa, dördüncü zürafaya geliyorum ve şöyle dik bir şekilde şöyle bağlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Onu atlıyorum aradakini. Ve örneğimin devamını yapıyorum. Örneğimiz çok kolay. Şimdi benim ipim azaldı arkadaşlar. İpiniz azaldığı zaman ipinizin sonuna şöyle bir tane düğüm atın. Bu da bir püf noktası olsun size. Şöyle düğüm attıktan sonra şöyle getirin şöyle. Ve böylelikle ipinizi daha güzel ve kolay bir şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Pırpırlarımızı yapmaya kolay, devam ediyoruz. Çok kolay, çok basit. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın rahatlıkla yapabileceği, bebek yüz örtülerini rahatlıkla yapabileceğiniz, düz sıralı bir örnek istiyorsanız bunu rahatlıkla tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra da yapılmış halini göstereceğim bütünüyle. Siz de beğeneceğinizi umuyorum. İster suni ipekle arkadaşlar, isterseniz normal iple örneğimizi yapabiliriz. üç oldu. bir, iki, üç, dört oldu pardon. Aşağıya iniyorum. Kavisli bir şekilde yaprağımı bitirdim. Küçük bir pırpır yapıyorum ve pırpırımın içine tekrardan üç tane daha pırpır yapıyorum. Hanımlar, örneğimin son halini sizlere göstereyim. Beğenirseniz sizler de yazmalarınızda yaparsınız.
Arkadaşlar örneğimi tamamladım. Ütülediğimiz zaman bakın böyle zarif bir model oluyor. Hanımlar eğer düz yazmalarınızda şöyle düz örnekler arıyorsanız bu örneği rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Gayet kibar, e, güzel bir model. Yeni başladıysanız da bu örneği tercih edebilirsiniz. Hem böyle fil dişi, sinek kanadı yapma işlemlerinde size yardımcı olacağını düşünüyorum. Bebek yüz örtülerine de bu modeli tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Düz olduğu için rahat yapımı, e, güzel, e, basit bir model hanımlar. Hanımlar beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için zili aktif hale getirmeyi unutmayın hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.